Merhaba. Bugünkü konumuz mikro ihracat. Mikro ihracattan kısaca bir bilgi geçeceğim sizlere. Mikro ihracat iki tane temelde unsur vardır. Birincisi 150 kilo geçmemesi lazım. İkincisi eşyalarımızın değerinin 7500 euroyu geçmemesi lazım. Eğer bu iki unsuru taşıdıktan sonra mikro ihracatı kargo firmaları ile ihracat yapabiliriz. Bunlar nelerdir? DHL, UPS, FedEx, TNT ve ayrıca bunları ATR Euro 1, menşei, forma gibi belgelerde hazırlatabiliriz. Gereken tek şey tek Türkçe fatura, yurt dışına düzenlediğimiz invoice, çeki listesi. Bu üç şey aranıyor, başka hiçbir şey aranmıyor. Lütfen bu konuda bilgi sahibi olmak istiyorsanız benim e-mail adresime sorunuzu yollamanız gerekmektedir. Teşekkürler.